Merhaba, ben cam sanatçısı Felekşan Onar. Bugün HillsiderNow ekibiyle birlikte Sadberk Hanım Müzesi'nde Ütopya Sonrası Kuşlar sergimizi ziyaret ettik ve üzerinde konuştuk. Ütopya'dan sonra Kuşlar, şu anda olduğum noktayı esasında başlarken hiç tahmin etmediğim bir şekilde başladı. E, iki bin on yediden beri devam eden bir eserim Perched. Önce Berlin'de, akabinde Londra'da, en sonunda Dresden'de gösterilmişti. Ve bu eserimi ben İstanbul'da göstermek istiyordum. Bunu nasıl gösteririm diye düşünürken e, küratör ve yazar Ari Akerman'la bir araya geldik. Ve çok kısa zamanda farkına vardık ki bu artık olduğu gibi gösterilebilecek bir eser değildi. Ben tekrardan e, farklı bir mübadele hikayesine geldim. Bu seferki mübadele hiç o güne kadar bilmediğim İç Anadolu'da yaşayan Karamanlıların hikayesiydi. Bunu fark ettiğimden sonra Karamanlıların mübadeleye dahil oluşu, onların buna verdikleri reaksiyonlar ve çeşitli benim bundan aldığım kendi şahsi algılarımla e, biz bir oyun yazmaya karar verdik. Aristofanes'in Kuşlar Tiyatrosu'nun sanki devamı gibi bir tiyatro eseri yazdı. Bu eseri biz yazarken biliyorduk, bu sonunda sahnede oynanacak değil ama filme çekilecek bir eser olacaktı. Tabii ki filmin karakterleri de camlar olacaktı. Başrolde e, Koro'da Perched e, ki e, oraya çok güzel yakıştı. Onun dışında da üç ana karakterimiz var. Bir e, düşmüş bir kral Tereus, bir haberci kuş ve Odysseus. E, Ütopya Sonrası Kuşlar böyle e, başladı. Ekibe çok kısa bir zaman sonra filme dönüştürmek için film sanatçısı, video sanatçısı Kanat Akar eklendi. Sonuçta ortaya çıkan eser çok disiplinli, e, cam heykeller, e, bir oyun, e, film e, ve bir tiyatroyu içeren bir eser. Ütopya'dan Sonra Kuşlar Şubat sonuna kadar ziyarete açık. Müzemiz çarşamba dışında her gün ziyaret edilebilir. Ben günüme her sabah B B C News dinleyerek podcast'e başlıyorum. O bana iyi geliyor. Ee, dünyanın parçası olduğunu bilmek, e, içinde bulunduğumuz e, düzenin dışında bir düzenin var olduğunu bilmek ve dünyadan haber almak bana her sabah çok iyi geliyor. Haftalık olarak Financial Times ve New York Times'ı takip ediyorum. Dijital olarak daha çok. Bunlarda da dünya haberleri ve sanatsal haberleri özellikle takip ediyorum. Onun dışında takipçisi olduğum podcastlerden biri Çelenk Bafra'nın Hariçten Sanat, Açık Radyo'da.
Hap gibi dünyada ve Türkiye'de olan tüm sanat haberlerini alabileceğiniz çok güzel bir program yapıyor Çelenk. Onu özellikle takip ediyorum. Ee, çok keyif aldığım Financial Times'ın How to Spend It diye bir Instagram e, hesabı var. Onu çok seviyorum. Ee, Indra Gunn'ın Travels e, sitesini, Instagram hesabını seviyorum. Bir de Türkiye Mimarisi diye bir e, Instagram hesabı var. E, o bana hem ben mimariye çok meraklıyım, hem de e, değişen yapı, İstanbul'un ve sadece İstanbul'la da bağlı kalmıyor Türkiye mimarisi. Bunları izleme imkanım oluyor. Bunları özellikle takip ediyorum. On küsur senedir etkileyen bir kitap. E, bugün burada olmamın da sebebi olan bir kitap. Bu kitap Louis de Bernières'in Birds Without Wings e, kitabı, Kanatsız Kuşlar kitabı. E, Louis de Bernières bunu iki bin dört senesinde yazmış ama sanki bana ben bunu çocukken okumuşum gibi hissediyorum ama galiba kendimi fark ettiğim bir zamanda okuduğum için öyle düşünüyorum. E, Kanatsız Kuşlar bir mübadele hikayesi, Ege'de geçiyor ve çok ciddi bir tarihsel altyapısı da var. E, Louis'nin, e, Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'nı çok iyi bir şekilde değişik bölümlerde anlatıyor. Ta ki iki bin on beş iki bin on altı senelerinde Suriyeli mültecilerin akın akın İstanbul'a geldiği döneme kadar. Yani böyle çok karmaşık e, ve hem kızgın hem üzgün duygular içindeyken Berlin'e çalışmaya gittim. Berlin'e çalışmaya cam, cam yapmak için gittim ve yapmak istediğim şey bu konuya bir atıfta bulunmaktı. Ama, ama ne yapacaktım? Çok kafam karmaşık bir şekilde gittim. Berlin'de var, e, çok kısa zamanda e, tekrar oradaki Türk e, çalışanlarla e, yüz yüze geldiğimde birdenbire o bakış birbirini tamamladı ve ben de Louis'nin kitabını bir daha e, gökyüzüne çıkarttı ve yapacağım formun kanatları kapalı olan bir kuş olduğunu orada karar ettim. Ben Louis'i tanımıyordum. Louis ile iletişime geçtim. Önce hayatta olduğunu bile bilmiyordum. Daha sonra Victoria Albert'taki sergimde kendisiyle bir konuşma yaptık. Sanat ve edebiyatın birbiriyle nasıl kesiştiği konusunda. Akabinde onunla benim iletişimim her zaman devam etti. Yaptıklarımdan onu haberdar ettim. Ee, ilk kitabım Perch'te kısa bir hikaye yazdı. Ki o kısa hikayeyi ben irdelediğim zaman Aristofanes'in kuşlarına vardım ve yine bugüne vardım. Antarktika'dan Avustralya'ya e, çok güzel seyahatler e, yaptım. E, iki bin senesinde mesela Antarktika'ya yaptığım seyahat ve buzullar benim yepyeni bir seri heykel eser yapmama sebep oldu. E, aynı şekilde çok değişik yerlere yaptığım seyahatler. Afrika her zaman beni çok etkileyen bir yer. Afrika'nın e, Neden beni etkilediğini oraya yaptığım birkaç seyahat sonrası fark ettim. Afrika'da vakit geçirdiğinizde görüyorsunuz ki esasında siz bir vücut olarak hiçbir öneminiz yok. Oradaki bir yapraktan, bir ileride zıplayan geyikten, bir atlayan maymundan bir farkınız yok ve bu bana çok iyi geliyor.